Şimdi yüksek müsaadelerinizle ikinci sunumu yapmak için e, Profesör Doktor Abdullah Demir Bey'i huzurlarınıza davet edeceğim. Zira Abdullah Bey İslam hukukuna göre yapay zekanın hukuki kişiliği ve sorumluluğu başlıklı destekleyici, tamamlayıcı bir bildiri, bir müzakere konusu, bir özet sunacak bize. Abdullah Bey bin dokuz yüz yetmiş yılında Havza'da doğdu. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bin dokuz yüz doksan beş yılında bitirdi. Aynı üniversitede Tophane Mahkemesi yedi numaralı Şer'iye Sicil Defterlerinin İncelenmesi isimli yüksek lisans teziyle bilim uzmanı, Ebu Suud Efendi'nin Osmanlı Hukukundaki Yeri adlı çalışmasıyla da doktor oldu. Askerliğini Kara Harp Okulu'nda hukuk öğretimi öğretim elemanı olarak tamamladı. Evli ve iki çocuğu olan yazar, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde, Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde ve nihayet Zirve Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde doksan yedi iki bin dokuz, iki bin dokuz iki bin on bir ve iki bin on bir iki bin on altı yılları arası olmak üzere hukuk tarihi öğretim üyesi olarak çalıştı. İslam ve Osmanlı hukuku alanında çok sayıda kitabı ve makalesi bulunan Abdullah Bey, tekrar söylüyorum, şimdi bizler için İslam hukukuna göre yapay zekanın hukuki kişiliğini ve sorumluluğunu anlatacak. Abdullah Bey, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. E, teşekkür ediyorum bu güzel sunumdan ve diğer sunumlardan dolayı e, katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Evet, benim konum e, İslam hukukunda yapay zekanın hukuki statüsü, hukuki sorumluluğu ve İslam hukuku kurallarının yapay zekaya e, uygulanması üç başlık altında olacak. E, şimdi İslam hukukunun ya da genel olarak hukukun yapay zekaya uygulanmasında iki e, durum söz konusu olabilir. Eğer yapay zekayı e, bir kişi olarak kabul edersek, hukuk kurallarının e, potansiyel olarak tamamının yapay zekaya uygulanması söz konusu olabilir. E, ama yapay zekayı kişi olarak kabul etmezsek, yani hukuki olarak kişiliği olmayan bir araç olarak kabul edersek, hukukun bazı sınırlı bazı kurallarının uygulanması söz konusu olabilir. İslam hukukunda da bu şekilde bir durum söz konusu. Ee, İlk olarak yapay zekaya, e, yapay zekanın hukuki statüsünün belirlenmesinde e, fıkıh usulü kurallarının kullanılması söz konusu. Yani fıkıh usulü İslam hukukunun e, orijinal bir bilim dalı. Yani İslam e, hukukunda ortaya çıkmış ilk defa e, hukuk metodolojisi deniyor bugün.
Genel itibariyle. E, yani İslam İslam'la ortaya çıkmış bir yön, e, bilim dalı. O yüzden çok orijinal bir bilim dalı. Bu e, fıkıh usulünün e, yapay zekaya da uygulanması söz konusu. Yani yapay zekaya uygulanacak hukuk kurallarının belirlenmesinde e, fıkıh usulünün hükümlerinin kullanılması söz konusu. E, özellikle e, İslam hukukunun kaynakları diyebileceğimiz diyeceğimiz kıyas, icma, istihsan, maslahat ve külli kaideler e, yapay zekaya çok rahatlıkla uygulanabilir. Bunlardan kısaca bilgi vereyim. İstihsan, e, genel hukuk prensiplerine bazı zaruretler, ihtiyaçlar sebebiyle istisnalar getirmek demektir. E, yani e, hukuk kuralları bazen e, adalete tam uygun olmayabilir. E, bu, bu tür durumlarda hukuk kurallarına istisnalar getirmek ihtiyacı doğar. İşte istihsan bu e, bunu sağlayan bir yöntem e, İslam hukukunda. E, böylece bazı zaruretler sebebiyle, işte ihtiyaçlar sebebiyle e, ya da örf adet sebebiyle hukuk kurallarına istisnalar getirilebilir. Getirilmektedir yani. İslam, özellikle Hanefi mezhebinde istihsan çok yaygın bir şekilde kullanılmış. Diğer mezheplerde de istihsana benzer hukuk kaynakları kullanılmış. Şimdi yapay zeka tam olarak e, şekillenmediği için e, hukuki durumu ve nerelere kadar gideceği tam belli olmadığı için e, hukuk kurallarının yapay zekaya tam birebir uygulanmasında e, sorunlar söz konusu ol, ol, olmakta. E, dolayısıyla bu tür durumlarda istihsan kullanarak e, bu hukuk kurallarına istisnalar getirilebilir. Yani hukuk kuralı esnetilerek yapay zekaya e, uygulan, uygulanması söz konusu olabilir. O yüzden istihsan hakkında e, böylece kısaca bir bilgi vermiş oldum. Yani istihsanın e, anlaşılmıştır ama bir örnekle e, açıklayayım. E, normalde Ehli Beyt'e e, sadaka ve zekat caiz değildir. Böyle bir hadis-i şerif var. E, hukuk fıkıhta da böyle. Yani Ehli Beyt'ten olan seyitlere sadaka ve zekat verilmez. Ama daha sonraki dönemde bakılmış ki Ehli Beyt e, Ehl-i Beyt'e e, savaşlardan gelen ganimetten pay ayrıldığı için e, daha önceden mağdur olmamışlar ama daha sonra savaşlardan gelen ganimetlerden Ehl-i Beyt'e pay verilmeyince Ehl-i Beyt mağdur olmuş. Bu sebeple denilmiş ki istihsan olarak biz bu e, hadis-i şerife bir istisna getirelim ve Ehl-i Beyt'e de sadaka ve zekat verilsin diye bir istisna getirmişler. İşte buna e, bu istihsanın uygulandığı örneklerden bir tanesini teşkil ediyor. Bunun dışında bazı maslahatlar e, sebebiyle istihsan kullanılarak hukuk kurallarına istisnalar getirilebilir. Bu maslahatlar da e, zaruri maslahatlar, e, ha, ihtiyaç, haciyat dediğimiz ihtiyaçlar ve tahsinat dediğimiz lüks bazı ihtiyaçlar sebebiyle hukuk kurallarına istisnalar getirilmektedir. Bunda da istisnan, istihsan kullanılıyor. Şimdi e, yapay zekanın önümüze sunduğu imkanlar e, hayatın ya zaruri olan kısmında olabilir, zaruriyat dediğimiz kısımda olabilir, ya haciyat dediğimiz bir kısım ihtiyaçlar kısmında olabilir ya da tahsiniyat dediğimiz bir kısım lüks sayılabilecek ihtiyaçlar kısmında olabilir. İşte bur- buralarda e, istihsanı kullanarak e, hukuk kuralları esnetilerek yapay zekaya İslam hukukunun ve diğer normal diğer hukuk kurallarının da uygulanması söz konusu olabilir. E, zaru, zaruriyat dediğimiz e, maslahatlar, maslahatlar altı e, sınıfta yer alıyor. Bunlar din, can, mal, akıl, nesil ve özgürlüktür. Yani hukukun, dinin ve hukukun koruması gereken e, temel değerlerdir bunlar. Dolayısıyla yapay zeka bu konularda yapay zeka ile ilgili gelişmeler e, din, can, mal, akıl, nesil ve özgürlüğün korunmasında bir sorun söz konusu olduğu zaman e, hukuk kuralları istihsan yoluyla e, esnetilerek e, bu tür durumlarda uygulanması söz konusu e, olmaktadır, Ol, olabilir yani. Haciyat dediğimiz işte yeme içme gibi, barınma gibi ihtiyaçlar e, bu tür durumlarda ya da tahsinat dediğimiz lüks e, sayılabilecek bir kısım ihtiyaçlarda da e, yapay e, istihsan yoluyla İslam hukukunun hükümleri yapay zekaya uygulanabilir. Bunun dışında İslam hukukunun diğer bir kaynağı da Seddi Zerai'dir. Seddi Zerai de e, bir kısım e, mübah olan, yani hukuken meşru olan bazı e, durumların E, bir kısım e, kötülüklere engel olmak, e, suçlara engel olmak sebebiyle e, yasaklanmasıdır seddi zerai. Yani örnek olarak e, normalde üzüm satmak mübahtır. Ama e, üzümün işte şarap yapan birilerine satılması, satılması e, yasak, yasaklanabilir. Yani bu seddi zeraiye göre. E, yani mübah olan bir şey bir kısım e, zararlı sonuçların engellenmesi için yasaklanmaktadır. Dolayısıyla yapay zeka ile ilgili durumlarda da e, eğer e, yapay zekanın kullanılması normalde e, meşru olan alanlarda eğer e, bir kısım zararlar söz konusu oluyorsa burada bir kısım sınırlamalar getirilebilir. Diğer bir hukuk kaynağı külli kaideler. <clears throat> Şimdi külli kaideler de İslam hukukunun orijinal e, hukuk kaynaklarından. E, binlerce e, külli kaide var. E, bu külli kaidelerin bizim e, Osmanlı döneminin son medeni kanunu e, Mecelle-i Ahkam Adliye'de ilk doksan dokuz maddede düzenlenmiş. Ama o doksan dokuz maddenin haricinde de e, çok sayıda külli kaide var. E, burada mesela benim örnek olarak aldığım zarar izale, olun, izale olunur. Yani zarar mutlaka tazmin edilmelidir. İşte beraat-i zimmet asıldır. Yani bu e, masumiyet karinesi, suçluluğu sabit olana kadar herkes masumdur. E, şek ile yakin zail olmaz. Yani varlığı kesin olan bir şey şüpheyle ortadan kalkmaz. Zaruretler memnu olan şeyler mübah kılar. Yani zaruri durumlarda yasaklara istisnalar getirilebilir. Yani biraz önceki istihsan e, kuralını açıklıyor aslında. İstihsan kaynağını açıklıyor bu kaide. Zaruretler memnu olan şeyleri mübah kılar. E, yani zaruri durumlarda yasaklara istisnalar getirilebilir. Bunun gibi daha çok çok sayıda külli kaide var. Şimdi külli kaideler e, yapay zekada e, belki daha kolay kullanılabilir. Yani böyle bir e, şey olduğu için, e, bir kural olduğu için, bunlar belirlenmiş kurallar olduğu için yapay zeka ile ilgili konularda e, ilgili olan külli kaideler belirlenip yapay zekalara e, işte yüklenerek onların işte yönlendirilmesi, sınırlandırılması söz konusu olabilir. O yüzden çok sayıdaki külli kaideyi belki yapay zekalara hangileri uygulanabilir, hangileri uygulanamaz şeklinde tekrar ele alıp değerlendirmek e, gerekebilir. Yani bu yönüyle E, yap, yapay zeka zekaların yapay zekalara e, uygulanabilecek bir e, hukuk kaynağıdır külli kaideler. Yapay zekanın hukuki sorumluluğu, hukuki kişiliği e, konusuna e, gelirsek, İslam hukukunda kişi, hukuki kişiliğe zimmet ismi veriliyor. E, şimdi yani yapay zeka e, kişiliğe, hukuki kişiliğe sahip midir, değil midir? Bu tartışılıyor. İşte bir önceki sunumda da e, hocamızın yaptığı açıklamalarda da görüldüğü üzere, yani bir kısım e, kişiler yapay zekanın hukuki kişiliği vardır derken bir kısmı da yok diyorlar. Şimdi yapay zekanın hukuki kişiliği olmadığı zaman, yani bir kişi insan gibi e, bir kişi kabul edilmediği zaman e, ona onun sorumluluğu söz konusu olmuyor. Ama buna karşılık yapay zekayı bir hukuki kişilik sahibi kabul edersek o zaman insan gibi ya da işte başka bir e, hukuki kişilik gibi e, hukuken sorumlu e, tutmak gerekiyor. Yapay zekanın kişiliğe sahip olmadığı görüşü kabul edildiğinden bu edenler e, yapay zekanın bir hayvan olarak kabul edebileceği, köle kabul edilebileceği şeklinde e, görüşler ileri sürüyorlar. Yani yapay zekayı bir hayvan gibi kabul edersek, hayvanın e, yaptıklarından kendisi değil de sahibi sorumlu olduğu gibi yapay zekayı da yapay zekanın da kendisi değil, onun programı sahibi e, ya da programı yapan sorumlu olacaktır. Ne, yapay zekanın köleye benzetilmesi durumunda da kölenin e, hukuki sorumluluğu yok. Dolayısıyla hukuken yapay zeka sorumlu kabul edilmeyecek şeklinde görüşler ileri sürüyor. Yine yapay zekanın bir vekil ya da elçi kabul edilmesi görüşü de var. E, bunlar da birbirinden nüans farklılıkları olan kavramlar ama genel itibariyle vekil ya da elçi de e, müvekkilinin bir aracısı, e, vasıtası hükmünde olduğu için sorumluluk esas itibariyle onu e, ona vekalet veren kişi de olur. Dolayısıyla yapay zekayı da e, burada sorumlu tutmak söz konusu olmaz. E, yapay zekanın kişiliğinin olduğu görüşüne göre ise e, yap, bu tür e, durumlarda yapay zekanın bir tüzel kişi olarak kabul edilmesi görüşü ileri sürülüyor. Yani tüzel kişi dediğimiz işte vakıf, devlet, şirket gibi e, insan dışında olan kişiler var. Bunlar e, insan gibi hukuk karşısında sorumlu kabul ediyor, ediliyorlar. Yani borçlara e, borçlanabiliyorlar. Bir kısım haklara sahip olabiliyorlar. Aynen deniliyor ki işte yapay zeka da bir tüzel kişilik gibi kişilik sahibi kabul edilsin ve haklara ve borçlara ehil olsun e, deniliyor. Bu da e, uygulanabilecek bir görüş. E, tabii burada yapay zekanın otonom olup olmaması e, devreye giriyor. Yani otonom olmayan, sınırlı sınırları ve kurallar belirlenmiş olan bir yapay zekanın, zekanın kişiliğinden söz etmek e, kolay değil. Bu tür durumda yapay zekadan, yapay zekanın sahibi e, sorumlu olması gerekir. Ama otonom bir yapay zeka söz konusu ise bu tür durumda da yapay zekanın e, sorumluluğu söz konusu olabilir. Bununla ilgili e, dünyada, Avrupa'da e, yapay zekanın bir dijital kişilik kabul edilmesi görüşü ileri sürüldü. E, yani e, dijital kişilik, elektronik kişilik e, şeklinde yeni bir kavram üretildi. Bu da karşımıza işte şirket gibi, e, vakıf gibi, e, devlet gibi yeni bir e, hukuki kişilik e, ortaya çıkardı. Bu tür durumda yapay zekayı bir dijital kişilik olarak yeni bir e, hukuki kişi e, kabul edersek, bu tür durumda yapay zekanın da e, hukuki sorumlulukları ortaya çıkmaktadır. Hatta bu konuda yeni bir hukuk dalı olarak yapay zeka hukuku şeklinde yeni bir hukuk dalı ortaya çıkıyor. Yani üzerinde çalışılabilecek, e, gelecek vadeden güzel bir hukuk dalı yapay zeka hukuku şeklinde. E, yani şunu söyleyebiliriz. Yapay zeka eğer bu şekilde dijital kişilik e, kabul edilirse ya da insan gibi kişiliği olan e, bir kişilik kabul edilirse hukukun bütün hükümleri potansiyel olarak yapay zekaya uygulanabilir. Böyle e, tabii o hükümlerin yapay zekaya uyarlanması e, gerekir tür durumlarda. Her yapay zekanın potansiyeline göre e, hangi hukuki hükümlerin uygulanacağının belirlenmesi gerekir. Yapay zekanın hukuki sorumluluğu, e, yapay zekanın hukuki sorumluluğu e, dendiği zaman yapay zekanın ehliyetinden bahsediyoruz. Yapay ehliyet de vücut ehliyeti ve eda ehliyeti olarak İslam hukukunda ele alınıyor. Yani modern hukuktaki hak ehliyeti ve fiil ehliyetine karşılık geliyor. Vücut ehliyeti ve eda ehliyeti.
Normalde kişiliğe sahip olan bir varlık, mesela insan, vücut ehliyetine yani hak ehliyetine sahip kabul ediliyor. Borçlara ve haklara ehil oluyor. Yani borç altına girebiliyor, hak sahibi olabiliyor. Yapay zekayı da biz bir kişi kabul edersek, hukuki bir kişi kabul edersek, vücut ehliyeti var ya da işte hak ehliyeti var demektir. Eda ehliyetinin ise üç unsuru var insanda. Akıl, ergenlik ve reşit olması şeklinde. Yani akıllı olması, yani yedi yaşında olması en az, ergenliğe ulaşmış olması ve reşit olması şeklinde işte mallarını kullanabilecek bir yetkinliğe sahip olması şeklinde üç unsur söz konusu. Ee, bu üç şarta sahip olan da eda ehliyetine ya da fiil ehliyetine sahip kabul ediliyor. Şimdi bu üç unsurun, yani yapay zekanın eda ehliyetinin belirlenmesi için bu üç unsurun yapay zekaya uyarlanması gerekir. Yani yapay zekanın işte akıl durumu nedir? İşte e, ergenlik söz konusu tabii olmaz. E, ama e, ergenlik esas itibariyle maddi bir durumdan, e, vücuttan, e, vücutla alakalı olduğu için yapay zekanın bir vücudu var mı, bir maddi yapısı var mı, bu düşünülebilir. İşte e, bir ekonomik yönden yapay zekanın e, yetkinliği var mı? Bu da rüşt şartının e, rüşt şartıyla ilgili olabilir. Tabii bunların uyarlanması gerekir yapay zekaya. Yani fiil ehliyetinin yapay zekada olup olmadığının e, tartışılabilmesi için bu üç unsurun yapay zekaya uyarlanarak e, tartışılması gerekir. E, son olarak yapay zeka etiği e, daha önceki sunumda ele alındı. Ben sadece yapay zeka etiğinde evrensel ahlak ilkelerinin temel e, alınabil, alınması gerektiğini e, söylemek istiyorum. Yani e, yapay zeka etiğinin belirlenmesinde herhangi bir dinin ya da herhangi bir e, kültürün ahlak ilkeleri değil de evrensel genel ahlak ilkeleri e, kullanılmalıdır. Çünkü e, evrensel bir sistem yapay zeka, bütün dünyada e, bütün insanları etkileyen bir sistem olduğu için orada e, evrensel ahlak ilkelerinin kullanılması gerekir. Yani bütün ahlak sistemlerinde ortak olan değerlerin e, kullanılması gerekir. Evet, benim e, anlatacaklarım bu kadar. Eğer bir e, soru olursa ileride daha açıklama söz konusu olabilir. Evet, teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Abdullah Demir'den İslam hukukuna göre yapay zekanın hukuki kişiliği ve sorumluluğu başlıklı konuşmayı dinledik. Ee, Sayın Demir özellikle istihsan kavramından bahsetti. Yapay zekalara uygulanabilecek hukuk kaynaklı e, külli kaidelerden bahsetti ve çok enteresan, daha doğrusu bana çok enteresan geldi. Müstakbel bir hukuk alanı olarak yapay zeka hukuku konusuna temas etti.